İki, üç, dört.
Başla.
E, B, C, D, E, F, G, E, F, G, R, M, N, O, P, G, A, S, T, U, V, W, X, Y, Z, N, M, N, O, S, K, L, S, V, G.
E, şimdi ne söylemek istersiniz? Şiirinizi okuyun isterseniz.
One.
İlk önce hayır, seyredeceğiz beraber.
Atatürk oku.
Atatürk şiirini okuyun, sonra seyredelim.
Atatürk.
Evet.
Türk'ünden.
Evet.
Oturgan.
Evet.
Otur yeniden çok bana göre, bana göre Atatürk etti.
Kapat da güzel
Zaman.
Evet.
söylesin.
Şimdi ha?
Güzelce okusun canım.
Evet, güzel okur musunuz?
Kaynaşmadan, kaynaşma.
Evet, böyle böyle okuyun. Çekelim. Bir daha.
One, two, bakalım. Ha?
Atatürk'ü bir daha okur musunuz? Ama şımarmadan, yoksa size çektirmeyeceğim hanımefendi.
Atatürk. Atatürk.
Evet.
Türk'ünden otuz kurtulan. Otuz yeniden. Türk. Türk olan ben
Böyle yapıyorsanız tamam, siz çekmeyeceksiniz.
Duanı gıdı tamı gıdı adı da gıdı zaman.
Peki, şimdi e, Sübhaneke'yi.
Uzun uzun kulaklar.
Sübhaneke.
Hmm.
Adanın me. Bir de barek. Kalkmak. Müdahale kaldık.
Ama çok hızlı söylüyorsunuz, olmuyor.
Hem hızlı söylüyor hem atlıyor.
Tamam.